Vız Vız Arı. Arı Vız Vız bugün çok üzgündü. Çünkü herkes çalışmaya gitmişti. O yine kovanda tek başınaydı. Yavaşça dışarı çıktı. Çiçeklerin kokuları başını döndürecek kadar güzeldi. Bütün canlılar mutluydu. Bu mutluluk güneşten kaynaklanıyordu. Sarı parlak top herkesi mutlu etmeye yetiyordu. Arı Vız Vız gözlerini kapattı, etraftaki canlıların sesini dinledi. Hepsi hareket halindeydi. Ben de yapabilirim diye düşündü. Ben de gayret edersem bu hareketlerin bir parçası olabilirim. Uzun süre gökyüzünde kalabilirim. Sonra kanatlarına baktı. Diğer arılarınki kadar güçlü değildi kanatları. Ama çalışırsa başarabilirdi. Önce ısınma hareketleri yaptı. Yavaşça kanatlarını 10 kez açıp kapattı. Bu iş gerçekten de sıkıcıydı. Ama olsun, sonunda ödül büyüktü. Sonra küçük bir tümseye çıktı, atladı, sonra biraz daha büyüğüne çıktı. Derken çıkmaya cesaret edemediği yüksekliğe geldi sıra. Bugün kalsın dedi, oradan uzaklaştı. Sonra ani bir kararla döndü, koştu, atladı. Dün yapamadığını bugün başarmıştı. Böyle çalışmaya devam ederse kısa sürede annesiyle birlikte uçabilecekti. En uzaktaki bahçelere gidecekti. En güzel çiçeklere konacaktı. En lezzetli balları yapacaktı. Annesi onunla gurur duyacaktı. Bu hayal onu çok mutlu ediyordu. Yüzünde kocaman bir gülümsemeyle çalışmaya devam etti. Başarmak hoşuna gidiyordu. Dakikalarca çalıştı, yorulunca durdu, güneşe baktı. Güneş yavaş yavaş dağların arkasına saklanıyordu. Birazdan annesi dönecekti. Hemen kovana girdi, dinleniyormuş gibi yaptı. Annesi yerinden kalkmamasını istemişti. Çünkü doktorlar onun dinlenmesini söylüyordu. Hiçbir zaman diğer arılar gibi olamayacağını da söylüyorlardı. Bu durumu herkes kabullenmişti, bir tek Vız Vız kabul etmemişti. Vız Vız çalışarak iyileşebileceğine inanıyordu. Annesi geldi. Vız Vız'a en güzel çiçek tozlarını getirmişti. Anne arı minik yavrusuna gezdiği bahçeleri uzun uzun anlattı. Onun üzülmesine dayanamıyordu. Sen iyileşince yakın yerlere birlikte uçacağız dedi.
Günler böyle birbirini kovaladı. Bir sabah Vız Vız erkenden kalktı. Dışarı çıkmak için hazırlanan arıların yanına gitti. Onlar gibi hazırlık yapmaya başladı. Annesi, "Hazırlanma yavrum, biz çok uzağa gideceğiz," dedi. Vız Vız, "Ben de geleceğim, artık sizler gibi uçabiliyorum," diye fısıldadı. Annesi çok şaşırmıştı. Yola çıktılar. Vız Vız hiç yorulmadan uçuyordu. Bütün arılar ona bakıyordu. Rengarenk çiçeklerin olduğu bir bahçeye iniş yaptılar. Çiçekler onları çok güzel karşıladı. "İyi ki geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Gözlerimiz yollarda kalmıştı," dediler. Akşama kadar çalıştılar. Artık geriye dönme vakti gelmişti. Yol uzundu. Üstelik yükleri vardı. Ekip lideri en öndeydi. Biraz telaşlı görünüyordu. Çünkü Vız Vız onlarla ilk defa uçuyordu. Yoruldum derse ne yaparlardı? Arkasına baktı. O da nesi? Her şey yolundaydı. Vız Vız keyifli keyifli uçuyordu. Ekip lideri bu duruma çok sevindi. Masmavi gökyüzünde süzüldü, süzüldü. Evlerine ulaştılar. Yüklerini bıraktılar. Vız Vız'ın annesi çok mutluydu. "Bu nasıl oldu yavrum?" diye sordu. Vız Vız yaptığı uçmadık çalışmalarını, umutsuzluklarını, hayallerini, her şeyi bir bir anlattı. Annesi, "Sen harika bir arısın," diyerek oğluna sarıldı. Vız Vız çok çalışmış, sabretmiş ve sonunda başarmıştı.